Selamlar. 2024'ün son ayındayız. Tabiri caizse yılı kapatan bir ay, retroları bol olan hareketli bir ay. Ve enteresan da bir şey yaşayacağız. Takvimsel olarak bir tevafuk diyelim. 29 ayda bir gerçekleşen bir kara ay. Bu nedir? 1 Aralık'ta bir yeni ayımız var. 31 Aralık'ta ikinci yeni ayımız var. Yani aynı ay içerisinde iki yeni ay gerçekleşiyor olacak. 15 Aralık'ta da bir dolunayımız var. Tabii bu arada işte Mars'ın retro hareketi var. Neptün'ün ileri hareketi, geçiş hareketi gibi bazı durumlarımız var. Şimdi koçlara bakıyoruz. Koçlar nasıl etkileniyor son ay olarak, 2024'ün son ayı olarak? Şimdi her şeyden önce eğer başlatılmış bir mevzu varsa hangi konuda? İşte bu yurt dışı ile alakalı bir eğitim başvurusu olabilir, bir vize başvurusu olabilir, iş güç olabilir ya da olduğu yerden aynı ülke içerisinde, yani memleket içerisinde daha farklı bir şehre göç etmek olabilir. Bunlarla ilgili konusu olan koçlar, işte uzak akrabalarla ilgili bazı durumlar, eşin akrabaları ile ilgili bazı durumlar bu Antares yeni ayıyla birlikte, 1 Aralık'taki Antares yeni ayıyla birlikte hareketlenir. Şimdi burada şuna dikkat etmek gerekiyor. Burada yeni konulardan ziyade daha önce başlatılmış ya da üstü örtülmüş bazı çatışmalı konular, gerilimli hat yeniden açılabilir. Sorunlarıyla kendisini gösterebilir. Şimdi bu Antares'i burada doğru kullanmak gerek. Çünkü Antares bir kraliyet yıldızı, bedel ve ödül sistemi var. Kısa vadede baktığımızda bunun ödülünü ne zaman alıyor olacağız? İşte 15 Aralık'taki Alnilamlı Dolunay'da alıyor olacağız. Bunun için de zaten bugüne kadar harcanılmış bir çaba olmalı ve bunun akabinde de devam ede gelen bir hareket olmalı. Bu açıdan baktığımızda daha önce başlatılmış işlerin takibi ve bu 15 Aralık itibariyle de sonuçlanması gibi şeklinde bir mevzu. Antares işin içinde olduğu için koçların üzerine düşen en önemli mevzu öfkelerini kontrol edebilmek. Öfkesini kontrol edebilen, gücünü doğru bir şekilde kullanabilen birçok mevzunun bu ay üstesinden gelecektir. Bununla bağlantılı olarak 6 Aralık günü, özellikle 6 Aralık günü hayatınızla ilgili keskin hiçbir karar almayın. Netliğin olmadığı ve yanlış kararların alınabileceği bir gün. 7 Aralık günü agresyonun yüksek olacağı bir gün, özellikle topluluklar, işte arkadaş toplulukları kalabalık ortamlarda etkisini gösterecek. Yine 7-8 Aralık'ta netliğin olmadığı, özellikle 8 Aralık'ta netliğin olmadığı bir Kalite var, zaman kalitesi var. Burada gerginliği de işin içine dahil etmek gerekiyor. Dolayısıyla 6, 7, 8 Aralık'ta özellikle bunlara dikkat etmekte fayda var. Hemen akabinde Dolunay geliyor. 15 Aralık'taki Dolunay. Şimdi burada Alnilam sabiti etkili. Alnilam sabiti de herhangi bir sebepten dolayı bir yerden bir yere göç etmeyi verir ve bazı şeyleri hak edişiyle birlikte getirir. Ama bunun için harcanmış bir çaba olması gerekir. Burada daha derin işler ya da çok önceden başlatılan işlerle alakalı evet bir hak edişlik, hak edilme, hak ediş mevzusu çalışabilir. Mesela daha önceden bir araba alım satım işiniz vardır. Kardeşlerle ilgili bir mevzunuz vardır. Ya da mesela bir eğitime başlamışsınızdır. Bununla ilgili artık bir sonuç evresine gelirsiniz. Tabii burada çıkılacak olan kısa yolculuklar noktasına bir tık dikkat etmekte fayda var. Çünkü 15-16 Aralık günleri Merkür'ün durağan pozisyonu. Şimdi Merkür 17 Aralık itibariyle retro hareketini bitiriyor, ileri hareketine geçiyor. Dolayısıyla 17'sine kadar hiçbir şekilde önemli herhangi bir mevzuya imza atmamak, söz alışverişinde dikkatli olmakta fayda var. 17 Aralık itibariyle ileri harekete geçtiğinde bu konular daha serbestiyet kazanıyor. Daha sağlıklı, daha verimli işler yaparsınız. Bu önemli. Diyelim ki bu 16 Aralık, 15 Aralık'ta bir veri elde ettiniz. 16 Aralık'ı da bekleyin. 17 Aralık itibariyle harekete geçin. Çünkü elinizde de net bir tablo oluyor olacak. Bunun akabinde 21'i ile başlayan 24'ü günü son bulan Merkür'ün Antares pozisyonu var. Zaten Ay'a Antares'te başladık. Antares oldukça zorlu bir yıldızdır. Bundan astrolojide çok önemli etkileri vardır. Ciddi çatışma, savaş enerjisini verir. Şimdi Merkür Antares'te olduğunda demek ki iletişimde sivri dil, düşmanca eğilimler, ilişkileri koparabilecek kadar çan devirmeler kendisini gösterir. Buna özellikle dikkat etmek gerekiyor. 27 Aralık'la 7 Ocak'a kadar da Plüto Mars karşıtlığı kendisini gösteriyor olacak. Burada da yine dahil olduğunuz herhangi bir arkadaş grubu olabilir. Eğer sivil toplum örgütleri içindeyseniz yine dikkatli olmanız gerekir. İşte derneklerle bir bağlantınız varsa, çünkü gerilimli günleri getiriyor, çatışmalı günleri getiriyor. Aynı zamanda ebeveyn olan koçlar için de Mars'ın geri hareketinin başladığı 8 Aralık itibariyle bunlar daha bir gündemde olur. Yani bir 8 Aralık'ta ebeveyn olan koçlar için önemli. Bir de 27 Aralık'la 7 Ocak arasında yine gerilimli bir hat var. İşte çatışma olur, agresyon olur. Bunun dışında herhangi bir ilişki başlangıcı yaşanacaksa yüksek gerilimli bir başlangıç olur. Ya da mesela taze bir ilişki varsa burada da buna benzer mevzuları getirir. Ama özellikle Mars'ın Mars'ın durağan harekette olduğu 6-7 Aralık ve Plüto ile Mars karşıtlığının olacağı 27 Aralık'la 7 Ocak arasında kriminalitenin arttığı günler. Bu günlerde daha çok sakin kalabilmek ya da işte daha korunaklı olmakta fayda var. 31 Aralık'taki kara ay ise yılbaşına yeni ay formatıyla girdiğimizi gösteriyor. Şimdi bu yılbaşına yeni ay formatıyla ve bu şekilde giriyor olmak ve 9 derece Oğlak'taki Faces sabitiyle giriyor olmak aslında güçlü mücadeleci, evet yine krizleri de getirir. Kara ay burada krizleri de getirecektir kendi içerisinde ama güçlü olmayı vurgulayan, edindiği derin bilgiyle ya da araştırmacı ruhuyla zorlukların altından rahatlıkla kalkınabilecek bir yeni ay formatını getiriyor. Yeni ayda, yeni ayla başlayan bu süreçte göz sorunları olanlar bir tık daha dikkat etmeli. Zaten Ocak ayınca önemli etkileri de gelecek ay konuşuyor olacağız. Umarım 2024 beklediğinizden çok daha iyi bir yıl olmuştur. Tabii koçlar olarak Plüto Oğlak esaretinden de kurtulmuş vaziyettesiniz. Tabii ki çok önemli bir şey. Çok önemli bir şey ama bu şu demek değil. İşte bir koç olarak haritanızda bir kova evi var. Belki kovada çeşitli göstergeleriniz var. Plüto kova ile birlikte bunlar da etkilenecek. Tabii burada harita bazlı daha net veriler söylemek sağlıklı olur. Ama net olan bir şey var. Koç'ta önemli göstergeleri olanlar 2008'den beri çok derin bir sınavdan geçti. İşte güçlenebildiğiniz kadar güçlendiniz. Kendi gücünüzü keşfettiniz. Yeniden ve yeniden keşfettiniz. Elbette ki yol halinde kayıplarınız olmuştur. Olmaması mümkün değil. Plüton'un olduğu yerde sağlamlık sınavı vardır. İşte şimdi Plüto Kova'yla yeni bir sürece başlamış vaziyetteyiz. Tabii bunun kolektif bir gezegen olduğu akılda tutulmalı ama sizin için en önemli sınavlar bitmiş vaziyette. 2025 beklediğinizden çok daha iyi, sağlığı, bolluğu, bereketi olan, maksimumda olan bir yıl olsun. Ocak ayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.